Osmangazi Belediyesi, Zafer Bayramı coşkusunu sporla birleştirdi. Zafer Kupası Masa Tenisi turnuvasını hayata geçirdi. Dik Kaldırım Kapalı Spor Salonu'nda düzenlenen etkinlikte 6-14 yaş arası 50 sporcu kupa için mücadele etti.
Güzel yarışmalar yapıyorlar. Bugün de böyle bir şey oldu. İlk üçe girdim. Çok mutluyum.
Da gayet eğlendim. Eğlenceliydi. Biraz zorlansam da gayet iyi bir başarı elde edeceğimi düşünüyorum.
Osmangazi Belediye Başkan Yardımcısı Mutlu Esendemir, dereceye giren minik sporculara kupalarını ve madalyalarını teslim etti.
Davet ediyoruz. Kupalarımızı hemen alalım.
Masa tenisinde çok sayıda çocuğumuz katıldı. Hem 30 Ağustos coşkusunu yaşadılar hem de spor yapmanın zevkini, mücadelesini yaşadılar. Bütün ailelere, çocuklara tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum onlara. Osman Gazi zaten sporun merkezi, kültürün merkezi. 30 Ağustos'ta da bu spor merkezi olduğunu gösterdik bir kez daha.